Herkese iyi akşamlar. Çavdar Otogaz olarak dükkanımız Esenler Dağ Yolu Caddesi'nde No 40. Bugünkü aracımız 2015 model A4 aracımıza Grand, Atiker Grand takacağız. Tuncay abimiz bizi tercih ettiği için kendisine baştan çok teşekkür ederim. Montajımızı pazartesi günü sabahtan başlayacağız. Kanalımız daha yeni ve herkesi kanalımızı beklerim. Aboneliğine beklerim. İlerleyen günlerde de kanalımızda daha çok şeyler paylaşacağız. Ondan sonra aracımıza simit depo tercih ettik. Simit depo takılacak. Obidili sistem, arıza ışığı yakmayacak aracımızda. Pazartesi günü yapacağımız montajdan sonra tekrardan yayınlayacağız.
Emin Usta, bir soru sorabilir miyiz?
Tabii ne demek.
Şimdi aracımız neydi? A4.
Aracımız A4. 2015 model A4.
Şimdi buna takılan sistemler belli mi yani? Hani
Buna takılan sistemler genelde Atiker Grand ve Gold. Ama bizim tercihimiz bu araca Grand takmak. Tuncay abimiz bizi bulmuş. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz.
tavsiye ederim.
Tavsiye üzerine gelmiş kendisi. Tavsiye edilmişiz. Eden kişiden de çok teşekkür ederiz. Allah razı olsunlar.
Emin Usta, burada sadece montaj mı yapıyoruz usta?
Biz hayır, burada sadece montaj yapmıyoruz. Burada LPG adına muayene hazırlık, ayar, sıfır montaj yapıyoruz. Tabii böyle yine montajlarımız devam ediyor. Oto klima işi yapıyoruz. Eşimizden, dostumuzdan ikinci el araba alıyoruz, satıyoruz. Bu şekilde ekmeğimizi sürdürüyoruz.
Emin Usta, burada tanınan bir ustasın. Bizler seni tanıyoruz ama şimdi tanımayanlar için hani video izleyecek olanlar için de şunu belirtelim. Kaç yıl oldu sen buradasın ustam?
Abicim ben burada 16 senelik burada esnafım. Bu sene 17. senem olacak Çavdar Otogaz olaraktan şükürler olsun. Kimsenin emeğini çalmadan, çırpmadan 16 senedir burada devam ediyoruz. Ve çevremdeki abilerim, kardeşlerim gönderiyorlar. Kendileri geliyor, tavsiye ediyorlar. Ustalığım olsun, işçiliğimiz olsun. Herkes tavsiye üzerine gelen de var. Allah razı olsun herkesten. Ve uzak yerlerden gelen de var. Birkaç firmayı tercih edip ve firmadan da memnun kalmayan abilerimiz var. Onların araçlarını elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Ve sorunlarını gideriyoruz. Ve sonrasında bir Allah razı olsun demeleri bize yetiyor. Ve bizi tavsiye etmelerini rica ediyoruz.
Peki usta, burada bütün araçlara yani klima araçlarına gaz dolum oluyor mu yoksa model farkı oluyor mu?
Yok, model farkı olmuyor.
Marka.
Sadece minibüslere burada basmıyoruz. Diğerinde otomobil olan bütün araçlara klima gazı da basıyoruz.
Bu şekilde ve klima gazlarımız kesinlikle ve kesinlikle orijinal DuPont marka. İnternetten bakıp araştırabilirsiniz. Çin malı falan kesinlikle değil. Zaten yan sanayi bir cihazla kesinlikle işimiz olmuyor. Ve klima cihazımız da Türk malı LG'dir. Ankara yapımıdır. Kendisinden 5 senelik kullanıyorum cihazı ve çok da memnunum cihazdan. Bu şekilde sizleri ve kesinlikle YouTube kanalımı abone olmanızı bekliyorum. Şimdiden herkese çok...
Emin Usta tekrardan bir ne işlemler yaptığımızı burada hani yaptığımız işlemleri tekrardan söyleyelim de biz izleyenler haberdar olsun.
Ben tekrardan söyleyeyim.
Gaz ayarımız vardı, klima ayarımız vardı.
Tabii. Evet.
Başka montajımız var.
Başka sıfır montajımız vardı. Atiker ve Akl ile çalışıyorum. Ondan sonra ikinci el araba alım satımı var. Eşimizden, dostumuzdan. Bu şekilde 16 senelik bu Esenler Dağ Yolu Caddesi'nde esnafız. Şükürler olsun, hamdolsun. Helalimizle, namusumuzla çalışıyoruz. Ekmek paramızı.
İstersen telefon numaranı falan da söyle Emin Ustam.
Tabii telefon numaramı da hemen söyleyeyim.
İzleyen arkadaşlar yardımcı olmak isteyenler olursa.
0535 624 63 83'ten bana ulaşabilirsiniz. Sabah 9, akşam 12'ye kadar beni arayabilirsiniz. Dükkanım kapalı olsa bile akşam saat 9'dan sonra dükkanımı kapatıyorum. 9'dan sonra da elimden geldiği kadar da yardımcı olurum.
Şöyle Emin Ustamızın dükkanını gösterelim inşallah.
Tabii çekebilirsiniz.
Evet, Emin Ustamızın yeri Osman Gazi Caddesi, Esenler. Osman Gazi Caddesi numara 40 olarak geçiyor. Tabya'yla Bağcılar arasında öyle söyleyelim. Tabya'yla 100 yıl arasında. 100 yıla inmeden sağda, Opet'e gelmeden sağda. İnşallah sıralı otogaz, gaz ayarları, klima ayarları, montaj gibi işlemlerinizde ustamıza uğrayabilirsiniz. Emin Usta teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim ve ayrıca de Tuncay abime çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin ustam.
Aracını bize getirmekle bizi tercih ettiği için. Allah razı olsun. Montajımıza pazartesi günü başlayacağız. Herkese hayırlı akşamlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.